Ve çok etkili bir yöntemdir. Ee, pekiştireçleri şöyle kabaca bir üç gruba ayırırsak nedir? İşte yiyecek ve oyuncak pekiştireçleri. Çocuğun en sevdiği yiyecek, en sevdiği oyuncak pekiştireç olarak kullanabileceğimiz şeylerdendir. Ya da bazı çocuk, eğer çocuğun temeldeki ihtiyacını gideremezsek onun yerine bir başka davranış problemi geliştirecektir ve yeni gelenin ne olacağını bilemeyiz ve belki ondan çok daha hoşlanmadığımız bir problemle karşılaşabiliriz. Onun için e, hedefimiz alternatif davranışlar ya da alternatif çözümler bulmamız gerektiğidir. Hı hı.
Her dediği yapılan bir çocuk.
Nasıl?
Her istediği olan bir çocuk.
Her istediği olan.
Yani ağladığı zaman hani ağlatma. Hani o yüzden veriyoruz artık. Yani öyle büyüdü diyelim.
Evet.
Yavaş yavaş geri çekmeye çalışıyoruz artık.
Ve anne babadan komut almadan bir yetişkin gibi e, yaşayabilir hale getirmeye minik minik adımlar atabilmek için etkinlik çizelgeleri kullanıyoruz. Bu e, en küçük çocuğu olan kim vardır acaba burada? Böyle minik minik bu al topa koy, kaşığı al kaşığa koy dediğinizde koyabilen çocuğunuza tamamen sessiz bir şekilde önce etkinlik çizelgesini nasıl kullanması gerektiğini öğretiyorsunuz. Bu kapalı oluyor. Siz tamamen sustunuz ve elinizle ona öğretiyorsunuz ne yapması gerektiğini ama hiç konuşmadan.
Cesaretinden dolayı olur.
Ee, artık bunlara vaktim kalmadı. Ee, bugün geçtiğimiz seminerin sonunda da söz verdiğim gibi problem davranışlar ve etkinlik çizelgesinin kullanımı üzerine çok keyifli bir sohbet yaptık. Güzel bir kahvaltı eşliğinde çok önemli konular paylaştık. Umuyorum herkes için faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımızın yaptığı, belediyemizin yaptığı bu çalışma zihinsel engele çok katkılı. Daha önce bu ikincisi düzenlenmekteydi. Zihinsel engelli arkadaşların davranışlarıyla ilgili program. Dernekteki kafede de zaten zihinsel engelli arkadaşların topluma katılmasıyla ilgili birebir çalışmalarımız burada mevcut. Bu etkinliklerin artmasını istiyoruz. Ailelerin eğitimi bizim için çok önemli. Davranış bozukluklarıyla ilgili, çünkü zaman zaman biz burada çalıştığımız personel o sıkıntıyı bizler de yaşıyor. Bizim için de çok faydalı bir program oldu bu etkinlik.
Geri ondan sonra bir daha. Geri tuşuna. Geri tuşu, geri tuşu. Hepinizi al alalım.